Müslüman Alimler Birliği Başkanı Yusuf El-Kardavi, Mısır'ı İslam'a karşı savaşmakla suçlayıp bu durumu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dönemindeki Hendek Savaşı'na benzetti.
Yani Yusuf el-Kardavi değerli bir alimdir. Aklı başında bir insan. Ben burada geldiğinde tanışmıştım. Çok sevimli bir insan, mütevazi bir insan. Evet.
Hocam, İran çeşitli kentlerinde düzenlenen bombalı saldırılarda 22 kişi hayatını kaybetti.
Irak'ta da Suriye'de de her yerde bu olaylar geceli gündüzlü kesintisiz devam eder. Hatta artarak devam eder. Ta ki diyor Resulullah evlatlarımdan Muhammed Mehdi zuhur edinceye kadar. Mübarek Peygamberimiz ne kadar detay tarif etmiş ya. Ne dikkattir bu, ne güzelliktir maşallah.
Maşallah, gerçekten mükemmel.
Olayları ayrı, bedenini ayrı, zemini ayrı. Kaşını, gözünü, ağzını, burnunu her yerini tarif etmiş.
Kişiliğine kadar.
Tabii en ince detaylara kadar.
Maşallah. Maşallah.
Maşallah.
Olacak olayları ama hayrettir. Yani çok büyük bir mucize. Normalde eskiden Müslümanlar mesela bir turp kesiliyor turp, içinde Allah yazıyor diye yer yerine oynatıyorlardı.
Evet.
Tabii.
Değil mi? Herhangi bir şeyde böyle taşın üstünde bir alamet işareti. Peygamberimizin herhangi bir hadisi gerçekleşen, dolaylı yoldan gerçekleştiğini görseler bile muazzam bir heyecanla anlatıyorlardı. Hatta hiç alakasız böyle abuk subuk şeyleri bile, peygamberin hadisi olmayan şeyleri bile peygamber dedi diye heyecanla anlatıyorlardı.
Evet.
Ya peygamberin bütün dedikleri ama yani nefes kesecek ve şaşırtıcılık ama. Yani insanın nutkunu durduracak derecede hayret verici bir olay olarak diyor ki mesela iki tane kuyruklu yıldız çıkacak diyor. 1400 sene önce. İki tane kuyruklu yıldız çıkıyor denilen vakitte. Ya kardeşim bu bütün dünya ayağa kaldırır. Sırf bu kadarı ayağa kaldırır. İslam aleminde çıt yok. Diyor ki kuyruklu yıldızlardan bir tanesi diyor, diğer kuyruklu yıldızların aksi istikamete gidecek diyor. Bu çok harika bir şey. Hiç görülmemiş bir şey dünyada.
Evet. Evet.
Bak hiç dünyada görülmemiş bir şey. İlk defa görülen bir şey.
Tabii.
Bilimin bu konuda tespiti yok.
Evet.
Hiç bilimin bu konuda tespiti yok. İlk defa görülüyor.
Doğru.
Ya kardeşim bilim dünyası da ayağa kalkar böyle bir şeyde. Müslüman alemi de ayağa kalkar. Yine çıt yok.
Evet.
Yani çünkü nereye yarayacağını biliyorlar. <laughs> Konunun
Gerçekten.
Tabii. Tabii.
nereye gideceğini biliyorlar. Ötleri kopuyor.
Yani bu çok büyük mucize. Bu ileride bunu insanlar anlatacak. Böyle bir fitnenin, böyle bir duyarsızlığın, böyle bir vicdan çöküntüsünün Firavun devrinde bile olmadığını insanlar görünce ha diyecekler ya, diyecekler bu ahir zaman hakikaten çok şiddetliymiş.
Evet.
Ahir zaman çok büyük olaymış diyecekler.
İnşallah.
Ya kardeşim bak diyor ki diğer kuyruklu yıldızlar gibi olmayacak, ters yönde gidecek ama çok parlak olacak diyor. Ya nereden bilirsin sen maşallah.
Maşallah.
Bak vahiy de biliyor. Vahiy de biliyor. Ya bak diğer kuyruklu yıldızların daha parlak, ilk defa onda rastlanan bir şey. Lulin'de bu.
Evet.
Hakikaten bütün kuyruklu yıldızlardan çok daha parlak, cayır cayır yanıyor. Şimdi bir de diyor ki iki uçlu olacak. Ya kuyruklu yıldız iki uçlu olur mu? Bir tane olur kuyruklu, kuyruğu olur. Çünkü bak bir şey yanarken çektiğinde duman bırakarak gider.
Evet.
Tabii.
Ama önünde de ayrıca duman oluşarak gidiyorsa bu çok acayip bir olaydır ya.
Evet. Maşallah.
Yani bu mucizedir yani, değil mi?
Elhamdülillah. Maşallah.
Tabii ki çok önemli bir şey.
Yani nasıl olur böyle bir şey ya? Şimdi sen, değil mi? Mesela bir gemi düşün. Ya bir tren düşün. Duman çıkararak gidiyor. Ama aynı zamanda önü sırada böyle bıçak gibi uzun bir duman oluşarak gidiyor. Oradan çıkan duman.
Evet.
Bu olacak iş değil. Ama bu da oluyor. Bu da olmuş.
Maşallah. Evet.
Peygamberimiz iki uçludur diyor. Aynısının olmuş.
Maşallah.
Ya kardeşim böyle bir şey de bütün bilim dergileri, bütün dini kurumlar nefesi kesilir ya.
Tabii.
Ya adamlar hiç, hiç kılı kıpırdamıyor. İnanılır gibi değil. <laughs> Yani böyle bir mucize dünya tarihinde görülmemiş. Kılı kıpırdamıyor. Peygamberimiz diyor ki Fırat'ın suyu bir vesileyle kesilecek. Barajda kesiliyor. Fırat'ın on binlerce yıllık tarihinde yok. Hiç suyu kesilmemiş. İlk defa ve diyor havzası kuruyacak. Aynısıyla oluyor. Çıt yok dünyada. <laughs> İslam aleminde de çıt yok. Meşhur alimler, hoca efendilerde. Hiç çıt yok. Ya öksürmüyor daha ya böyle. <laughs> Yahut de ki ya be adamcağız yani.
Gerçekten.
Böyle diyorlar ama bu adamlar yalan söylüyor diye ya bir yerden duydum de yani, değil mi?
Evet. Tabii.
Bu da yok. Mesela yalan söylüyorlar da demiyor. Böyle bir şey de yok demiyor. Var da demiyor.
Evet.
Çıtını çıkartmıyor.
Ramazan ayında 15 gün arayla ay ve güneş tutulmalı olacak diyor. Allah Allah. Tam o tarihte oluyor. 2 sene üst üste. Çıt yok.
Evet.
Kardeşim şimdi bu ne Nemrut devrinde oldu, ne Firavun devrinde oldu. Mesela Firavun bir şey olduğunu söylüyor adam. Bayağı gündem yapıyor.
Tabii.
Mesela o Hazreti Musa asayı attığında onun harika olduğunu kabul ediyor.
Evet.
Yani onu gündem yapıyor.
Evet. Tabii.
Ama diyor benim adamlarım da bunu yapar diyor. Burada arkadaşlar gıkını çıtını çıkartmıyor.
Evet. Nefes bile almıyorlar.
<laughs> Yani konu anlatırken nefes almamaya da dikkat ediyor ki yani ne olur ne olmaz tabii. <laughs> Bu büyük mucizeyi ileriki nesiller hayret ve şaşkınlıkla izleyecekler. Yani peygamberin bir mucizesi de budur. Alimler diyor bu konuyu gizleyecek diyor.
Evet.
Mehdi konusunu gizleyecekler. Deccal konusu gizlenecek. Örtbas edecekler. Deccal çıktığında diyor artık Deccal'den bahis olmayacak diyor Peygamberimiz.
Evet.
Hem bak Deccal çıkıyor ama Deccal'den artık bahis kalkacak diyor. Hutbelerde orada burada duymayacaksınız diyor. Hakikaten Osmanlı döneminde hutbelerde cayır cayır Deccal'dan bahsedilirken, ezberden insanlar bilirken sürekli hutbelerde eskiden konuşulurdu Osmanlı döneminde, Abdülhamit dönemine kadar. 1980'lerden sonra özellikle ülemalar, alimler sanki ittifak etmiş gibi, yani düğmeye basmış gibi zınk kestiler Mehdi konusundan bahsetmeyi. Deccal konusundan bahsetmeyi de kestiler. Ama ittifakla. Bir tek Şeyh Nazım hocamız maşallah o konuşuyor ve onun gülleri.
Maşallah. Evet.
Onlar konuşuyor. O kadar. O da hadiste tebşir edilmiş bir insan olduğu için.
Maşallah.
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 Çünkü diyor bak sarığın içinden bir insan diyor, bir şahıs, bir zat. Sarığın içinden sarığı sarmış. Sarık önden onu sarmış. Bak sarık önden sarkıyor. Buradan sarkmış. Arkadan da sarkmış. Nerede bu insan? Sarığın içinde.
Evet.
Sarığın içinden bir adam diyor. Mehdi müjdeler diyor. Bunu da Şeyh Nazım hocamız yapıyor. Ve onun gülleri. Şeyh Ahmet Yasin ve diğer işte Şeyh Adnan, Şeyh Hişam, efendim Şeyh Mehmet Efendi mübarekler onlar yapıyorlar.
Evet. Evet.
O kadar.
Sonra demesinler ki diye Cenab-ı Allah böyle bir tedbir almış. Hani biz de biliyorduk şu an. Halbuki ahir zaman olağanüstü harika. Adam diyor ki ne var ahir zamanda? Ya kardeşim bak Mehdi'den korkuyor adam, bahsedemiyor. Ya hadi Mehdi'den bahsetmiyorsun bey mübarek. Peygamberin mucizelerini anlat. Onu ne kaybedersin?
<laughs> Kesinlikle.
Ya bak iki uçlu kuyruk yıldızı çıkacak diyor. Dedi aynısından çıkıyor. Ve çok parlak olacak diyor. Dediği çıkıyor.
Ters istikamet olmuş.
Diğer ters istikamete gelecek diyor.
<laughs>
Dediği çıkıyor. Ve arkasından diyor ki bak o çıkmadan önce yağmurlar kesilecek diyor. Allah'tan kork ya bunu söyle. <laughs> Yağmurlar kesildi dedi işte küresel ısınma oldu ondan kesildi deniz. Kuyruk yıldızı çıktıktan sonra diyor yağmurlar çoğalacak, yağmurdan şikayet edecekler diyor. Şimdi küresel soğuma oldu diyor. <laughs> Var hani ısınıyordu. <laughs> Şimdi de soğudu ondan oluyor diyor. Sanki ızgara böyle hani geldi pişti soğudu bilmem ne. <laughs> Çok zavallıca bir çırpınış içindeler. Ve sürekli alamet oluşturuyorlar. Halbuki bak susmaları zaten Mehdi'nin çıkış alameti. Konuşsalar Mehdi'nin çıkış alameti olmaz.
Evet.
Deccal'i gizleyecekler. Bu da çıkış alameti. Resulullah'ın hadisini gizlemeleri yine ahir zaman alameti. Mehdi'nin çıkış alametidir. Şimdi o debelenme dönemi bir süre sonra bitecek işte birkaç yıla kadar biter. Sonra koro halinde konuşmaya başlayacaklar. Vay biz ne ettik falan gibisinden. Vay vay edebiyatına başlayacaklar. Şu an basiretleri kapandı. Ya bir tane mucizesini söyle peygamberin ya. Peygamberin hurafe olan mucizelerini anlatıyorlar. Hurafe olan, olmayan.
Evet.
Gözle görülen mucizelerini de anlatmıyorlar.
Çok çok şaşırtıcı.
Bak hurafe olanlar anlatıyor. Mesela diyor peygamber bir ayağını yere vurdu diyor. Kaya paramparça oldu diyor. 100 metrelik diyor bir şey açıldı diyor. Boşluk açıldı. İçinden cinler kaçtı uçtu falan diyor böyle. Zırvalıyor. Öyle bir şey yok halbuki. Ama bak gözle görülen bilimin kabul ettiği mucizeyi de gizliyorlar. Hurafe oldun mu koşarak anlıyor. Çünkü hurafe anlıyor onu. İnsanların onunla alay edeceğini düşünüyor. İslam'ın aleyhine olduğunu düşündüğü için onu ısrarla anlatıyor.
Evet.
Haşa peygamberimizi haşa ve haşa küçük düşürmeye yönelik çirkin hadisleri görüyorsunuz internette orada burada anlatıyorlar.
Tabii.
Tabii.
Uydurma hadisleri. Ama bak mucizeleri anlatmıyorlar. Peygamberimizi Onore edecek, peygamberimizin peygamberliğini açıkta tasdik edecek mucizeler bunlar. Bunu duysa Batı alemi, dünya, herkes Müslüman olur. Yer yerinden oynar ya. Bakın ünlü bir gazetede, Avrupa'daki bir gazetede mesela Guardian'da, iki uçlu kuyruk yıldızı peygamber nasıl bildi diye bir başlık atsa, milyonlarca, milyarlarca insan iman eder. Sırf bundan bile.
Gerçekten doğru.
Bir tane başlık atılsa. Bak kelli felli hoca efendiler hepsi kapatıyorlar. Kimi salya sümük ağlıyor, kimi bilmem ne yapıyor, kimi yerlerde debeleniyor, kimi çaresizlikten ne yapacağını şaşırmış havasında. İslam alemini aciz, bitap, güçsüz ve zavallı göstermenin peşindeler. Yani biz yenildik, mahvolduk, yapacağımız bir şey yok kafası veriyorlar. Bu da Mehdi'nin çıkış alametidir.
Maşallah.
Mehdiyet zinde bir güç olarak adım adım ilerlemeye devam ediyor. Allah için ağlayanlar tenzih ediyorum.
Tabii ki.
Gösteriş için, sırf aşağılık çıkarlarını tatmin için ağlayıp zırlayanları kastediyorum.
İnşallah.